Evet sevgili dostlar, beş Kasım iki bin yirmi üç günlerden pazar. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Evet, bugün de Halkalı'ya çok erken geldik. Gördüğünüz gibi daha tezgahlar bile kurulmadı. Sizler için yollara düştük. Bugün inşallah Halkalı'yı da çekeceğiz. Evet, birinci bölümde karşınızdayız. Evet, beğenmeleri unutmuyoruz. Beğenmeden bu videoyu geçmiyoruz. Sevgili dostlar, bu videoyu iki yüz beğeniye inşallah vuruyoruz. Bir türlü beğenilerimiz artmadı. Evet, bu bölümün en güzel kuşunu, en kaliteli kuşunu siz sevgili dostlar seçiyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. O yorumlara eğer yazarsanız bu bölümün en güzel kuşunu bizim de gözümüzden kaçmış olabilir. Siz izlerken gördüğünüz kaliteli kuşları yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Bu haftanın birinci bölümüyle pazarı gezmeye başlıyoruz. Haydi bakalım sevgili dostlar, iyi seyirler. Evet, iyi pazarlar. Nasılsınız? Evet sevgili dostlar, Halkalı'da başladık gezmeye. Sabahın erken saatlerinde iyi kuşları yakalayalım diye geldik.
O dişi.
Hemen başladık. Neler var bakalım bugün? Şurası, şurada neler var? Baska, Mardin. Beyaz ne kadar?
Beyaz elli lira.
elli lira. Bu şey mi? Mardin mi? Ha, kırım, kırmışlar. Güzel. Bunlar da Mardin. Bu taraf da Mardin.
Bana söylesen ben alırdım lan kuşları. Ya bırak oğlum.
Ne? Bunların fiyatları
Lan ne böyle Allah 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 ama.
elli ile yüz arası.
İki camını dört tanesini dört tanesini beş yüz istiyordu adam lan.
Burası da aynı şekilde, öyle mi?
Kimden? Sen istedin mi abi?
Ben vallahi alırdım kuşları beş yüze.
Sen istedin mi?
Söylesen ben alırdım kuşları.
Sen istedin mi?
Yok yani.
Sen deseydin.
Yok bedava verdim onun için diyorum ben. Lan ya,
Evet, hayırlı işler. Teşekkür ediyoruz.
Sen deseydin ki dört yüz vereyim vallahi bile.
Sağ ol. Evet sevgili dostlar, Mehmet abinin tezgahına geldik. Selamünaleyküm, hayırlı işler Mehmet Bey. Nasılsınız?
Abi hoş geldin abi, hayırlı sabahlar. İyi abi.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. İyi pazarlar.
Sağ ol abi, Allah razı olsun sana da abi hayırlı
Hem pazar günü için hem de pazarımız için iyi pazarlar diliyoruz. Nasılsın Mehmet abimiz? İyisin inşallah.
İyi abi, sen nasılsın abi?
Gene kuşlar getirdik.
Çok güzel kuşlar var maşallah.
Maşallah.
Vallahi.
Evet. Bu hafta ben de kuş alacağım, bakayım.
Gözlemliyorum. Şey, ee, bunlar ne kaçtan başlıyor, kaça gidiyor?
Abi bunların tane tane iki yüz elli lira.
Tanesi iki yüz elli lira.
Aynen abi. İyi kuşlar.
İyi kuş.
Garantili. Verdiğinden geri alırım.
Şey, şu sabuni mi?
Sabun abi dişi. Sökük.
O sabuniyi ayır bana.
Bu da sarı. Limoni.
Yok yok, o sabuniyi. Ona bir bakalım. Evet sevgili dostlar, bakalım. Beğenirsem alacağım onu. Burada neler var?
Her şey var. Ne istersen var.
<laughs> Evet.
Araplar var. Beyazlar var.
Burası ne kadar?
Murat abi aktarma yapmadım. Burada da buna mı? Murat abi Araplara da iki yüz elli lira istiyorum. İyi sökük kuşlar.
Araplara iki yüz elli, evet.
Aynen abi orada yer yok diye buraya attım.
Demin sanki oynuyordu ha.
Şu Arap abi kesik.
Bu burada fiyatlar ne? Yani kaç kaç arası? Öyle söyle.
Murat abi Araplar iki yüz elli lira işte, çakmaklı var içinde iki yüz elli lira.
Şu Araplar değil mi?
Aha.
Takım mı onlar?
Takım abi dişili erkekli. Bir tane de tek var erkek.
Evet.
Onu kendi kümesinden getirdim onları.
Tek erkek ha orada arada.
Şu, şu erkek abi dişiyi öldürdük ya abi ya dişiyi.
Şu. Hmm.
Dişiyi öldürdük, onu da gözden çıkardık.
Ö öbürküler ne kadar?
Onlar da sökük abi. iki yüz elli lira abi tane tane.
Şu. Ne o?
Kelebek mi? Kelebek abi.
Kelebek mi o?
Aha.
Ha tamam.
Onu da bir kardeşim yakalamış verdi bize.
Anladım.
Beyazlar var işte Murat abi.
Şu şekeri mi diyor?
Şeker abi. Murat abi.
O ne kadar?
yüz elli lira abi. Bu da şekeri.
Dişi mi o?
Erkek vallahi herhalde abi. Kümes ötüyor ama.
Ha, ha öt, ötmesi demek erkek anlamına gelmez. Dişiler de ötüyor.
Erkek ya. Erkek.
Bende bir tane dişi var.
Bu da sökük Murat abi.
Hayır, bende bir dişi var. Erkek gibi ötüyor ya. Erkek dersin. Değil ama.
Bağlayalım mı bir tane Murat abi ipi?
Bağla bakalım. Sevgili dostlara gösterelim.
Kolay gelsin beyefendi.
Eyvallah genç.
Abi şu duman şuna
Evet, Mehmet abimiz bizim için bir kuş gösterecek.
Dur bakalım Murat abi. Bir tane takalım bakalım.
Şuraya bir bakayım. Buradakiler de gözüm kaldı ya. Fena değil buradaki kuşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erkencisin mi?
Nasılsın? Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Evet, bugün erkenciyiz.
Bugün erkencisin maşallah.
İnşallah. Evet, yakalayalım dedik kuşları. Sen de getirmişsin bir şeyler.
Getirdik ya.
Nasıl?
Bak çok şükür iyiler kuşlar. Biz de iyiyiz.
Kaçtan başlıyor, kaça gidiyor orası bak.
Abi burada şöyle söyleyeyim, yüz elliye de var, iki yüze de var.
Tamam, yüz elli iki yüz elli arası fiyatlarımız.
iki yüz. Sen tutturalım.
Ha, geldim. Oo, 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 ne yaptın abi ya? Makine, makine.
Tabanca, tabanca.
Maşallah. O şey mi abi?
Şey yaparsam diyor yalan söylüyor.
O dişi mi?
Dedim o zaman koyayım arabaya.
O benim baktığım sabuni mi o?
Gözümü çıkardın abi ya.
Tamircim buydu değil mi?
He.
Dede yemi sırtından bırak da kanat çekelim. Sana zahmet. Ya şu talaşı getirme, getirme. Mübarek talaşı getirme.
Talaş kullanmayın. Talaş bit yapar.
Talaşı getirme. Biti, biti değil, buraları mahvediyor.
Evet.
Şikayet ediyoruz. Ben de belediyedeyim. Temizlik ben de şeyim.
Bir şey yapma. Biz hep şey götürüyoruz.
Abi adamlar temizleyemiyorlar. Talaşı getirme. Sana zahmet.
Altına bir şey.
O benim baktığım şey mi, sabuni mi?
Mehmet abi.
Dişi olan. Hayır, benim dedim ya ayır dedi. O değil mi o? Aa, iyiymiş. Evet sevgili dostlar.
Bana o kuş versin.
Kuşu da gördük. Ben şöyle geç. Evet sevgili dostlar. Hemen tezgahları gezmeye devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Evet bak fiyatlarda kalmıştık. Burası ne kadar fiyatlar? Şey. Hocam burası ne kadar?
Abi. Pardon, özür dilerim abi.
Estağfurullah.
Burası da abi yine seksenden yüz arası değişiyor. O kadar.
seksen ile yüz lira arası.
Yani elli liraya da var. elli liraya da var abi, burada elli liraya.
Ne onlar?
Bu posta kırık.
Posta kırığı.
Yani bu bango.
Posta ve posta kırıklar.
Bunlar bango. Bu şu posta kırık, diğerleri hepsi posta.
Evet. Şurası?
Abi burası Mardin hayvanlara salma değil biliyor musun?
Bunlar Mardin mi?
Hep kirlenmişler ya.
He.
Salmanın üstü açık ya. Önden.
Şu Miro mu?
He? Aynen.
Ne kadar o?
yüz lira abi.
Erkek mi dişi mi? Yok, ha, arkadaki Miro.
Bu mu? Hemen bakayım sana. Bu erkek abi. Büyük ihtimalle aynen erkek.
Erkek Miro, evet.
Kuşlar.
Buradakiler kaçtan başlıyor, kaça gidiyor?
Abi buradakiler abime söyleyeyim. Şu hariç. Bunu alayım ben. Gerisi yüz lira abi.
O, o ne kadar?
Bu iki yüz.
Bu iki yüz lira.
Patır patır olmuş.
Ha.
Bu üç patır.
Sökük mü?
O maşallah var. Bu ceylan gözlü Burası diğer abim.
Burası kimin?
Bizim değil. Suriyeli.
Nerede o? Nereye gitti?
Abi bak. Topluyor orada.
Ha. <laughs> Kuş bakıyor kendine. Bunlar ne kadar acaba? Şu ne ya? İstanbul mu bu? Şu İstanbul mu ya?
Yok. Gümüş kuyruk.
Gümüş kuyruk mu? Ha.
on gün oldu ya.
Evet sevgili dostlar. Sabahın erken saatlerinde Halkalı'da geziyoruz sizler için.
Durma çek resmini.
Hayırlı olsun.
Belli. Allah razı olsun. Aldım. Şeyi çıkardım. Gazdan çıkardım. Gaz almadım. Gazı daha iki üç gün oldu valla. beş yüz liralık gaz aldım. Dedim bir bakayım ne kadar gidiyor, ne yapıyor.
Abi hayırlı işler.
Benzin hiç almadım.
Abim Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Benzini bir doldur ben.
Sevgili dostlar. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet. Bugün nelerimiz var?
Dönek var, mardin var, Mardin, baska var.
Nedir fiyatları?
Fiyatları elli liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar var.
elli ile yüz elli arası burası. Eyvallah. Şöyle sırayla gezelim.
Aç kuşlar hayvanlar.
Burada ne var? Bunlar ne? Şu tip galiba.
Mardin, Mardin, Posta, tip
O ne kadar tip?
seksen lira.
seksen lira. Evet. Rast gelsin bakalım. Şöyle sırayla geziyoruz.
İp doğru da sağlama
Ama o takla atıyormuş. Rüzgar var ya.
Evet sevgili dostlar. Beğenileri unutmayalım. Bu hafta inşallah beğenileri bir iki yüz veya üzerine çıkartalım.
Yani takla atmadı.
Burası ne kadar fiyatlar? Sevgili
Ucuz abi ya, elli milyon, yetmiş milyon, yüz milyon. Bak şunda şu var yüz elli milyon.
Baskalar mı?
Euro. He, bir tanesi o.
Ba- Baska Miro ne kadar?
yüz elli abi şu.
yüz elli.
Aynen. Şu var elli milyon abi. Mardin var elli milyon.
Şu Arap var ya bak. O ne o?
Bu mu? Mardin abi o.
Mardin mi o?
He, ala. Ala tarzı bir şey.
Allah. Evet. Ne kadar onun fiyatı?
elli lira abi.
elli lira. Bu da galiba ondan.
He, aynen o da aynı.
Evet. Burada da durumlar böyle. Bir de şöyle geçelim bakalım. Bunlar da ne? Posta mı bunlar? Hayırlı işler. Posta mı bunlar?
Karışık abi ya. Şu dolapçı, filo,
Dolapçı filo. Ne kadar fiyatlar?
şu posta. elli liradan başlıyor yani, öyle söyleyeyim.
elli nereye kadar gidiyor?
yüze kadar çıkıyor.
Şu tip mi?
Kelebek gibi bir şey abi. Bunu tam tiple kelebek, aynen.
Sanki kırmışlar galiba.
Kelebekle tipi kırmışlar evet.
Çünkü bayağı bir paçası var maşallah. Şu Mardin galiba beyaz.
Evet, beyaz var.
Dişi mi bu?
Dişi.
Ne kadar?
iki yüz elli lira.
Oo. Galiba oynuyor bu.
Evet. Sefer uçan kuş.
Tamam. Onu kaldırdığın zaman haber ver de çekeyim.
Tamam abi.
Onu izletelim. Burası kaç fiyatlar? Hünkârlar var burada galiba.
Evet. Hünkârlar iki yüz elli lira şunlar. Kırmızıları dört yüz lira.
Hünkârlar iki yüz elli. dört yüz elli şu kırmızı hünkârlar değil mi?
Evet. Değişiyor. Burada dediğim gibi elli liradan şeyini değişiyor.
elli liradan başlıyor, dört yüze kadar mı gidiyor?
Aynen. Aynen. dört yüze kadar gidiyor.
Tamam. Tamam, eyvallah.
Şu ala galiba.
O dönek abi. Paçalı dönek.
Ha, dönek. Tamam. Bunlar takım mı? Bu hünkârı.
Evet, hazır eş onlar.
Ne, ne kadar takım onun?
Takım iki yüz elli.
Takım iki yüz elli. Evet sevgili dostlar, Halkalı'da hünkârı iki yüz elli lira takımı. Kırmızı takımı dört yüz liraydı ama değil mi?
Evet.
Şu. Aynen. Şunu bir kaldır bakalım. Sana zahmet olmazsa. Nereye gitti ya? Sinek oldu ya. <laughs> Yola çıktı. <laughs> Evet, geldi tekrar. Evet, beyazımız da böyle diyelim. Evet, geldi yerine tekrar. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun. Rast gelsin. Evet. Neredesin sen ya? Selamünaleyküm.
Biz millet yazın gider tatile, biz kışın gidiyoruz.
Hayırlı işler. Evet, sen de benim gibi yapmışsın. <laughs> İyiyiz.
Aynen. Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Hoş geldin.
Eyvallah, sağ olasın sen.
İyi pazarlar olsun.
Sağ olasın.
Nasıl, nasıl kuşlar?
Kuşlar getirdik işte yine ya.
Gene var çeşidimiz. Evet.
Aynen.
Ahmet Mutlu'nun yanındayız sevgili dostlar. Hemen bakıyoruz. Çok güzel beyazları var. Şöyle gösteriyorum size. Hemen. Ahmet Bey hemen beyazlara dokundu. Beyazlar ne kadar?
Beyazlar takımı beş yüz abi.
Takım beş yüz diyoruz. Ee, ikisi de
Aynen, iki takım.
iki takım değil mi?
Erkek dişi.
Şeyler, bu maviler falan.
Maviler yüz, yüz liradan başlıyor işte. Mavisine göre de değişiyor.
Tamam, yani buradaki şimdi beyazların dışındaki kuşlar yüz liradan başlıyor.
Evet.
Kaç lirada bitiyor?
beş yüze kadar gidiyor maviler, duman.
Maviler beş yüze kadar gidiyor.
Tabii.
Mesela beş yüzlük kuşu bir görelim bakalım.
Şu açık olan mavi mesela dört yüz lira.
Hangisi?
Şu açık olan.
Şuradaki.
Evet.
He, beyazı biraz bu, beyaza kaçıyor rengi.
Hı hı.
O mu?
Evet. Sinekli maviler var.
Evet.
Onlar iki yüz lira.
beş yüzlüyü hala göremedik. Onu dört yüz dedin.
beş yüz liralık şu var abi, sinekli dişi.
Ha, şu.
Aynen. Saatlerce uçar.
Sinekli dişi. Evet. Sinekli dişi.
Evet.
Evet, şuraya baskalara bakalım. Baskalar varsa. Baska getirmişsin. Bu hafta maşallah.
Envai çeşit baska var, evet.
Baskalar ne kadar?
Baskalar eee yüz liradan başlıyor. beş yüz liraya kadar gidiyor onlarda.
Evet, baskalarımız yüz liradan başlıyor.
Evet.
beş yüze kadar gidiyor.
Miro baskalar var mesela.
Evet, Milo baskalar.
Takımı beş yüz lira olur onların mesela takımı.
Takımı beş yüz lira.
Aynen.
Maşallah.
Hatasız bunlar. Saz söz yok yani.
He.
Bangolar var, kırmızı beyaz.
Sazlı olursa hatalı mı oluyor diyorsunuz?
Tabii.
Başka kuşta saz olursa?
Ya Mardin'de sıkıntı olmaz da Baska'da saz olmaz yani.
Öyle mi?
Tabii.
He.
Alttan gelen yavruyu da bozar.
Şimdi biz daha çok Mardin beslediğim için ben de. Hani bak orada farklıymış biraz durum.
Tabii tabii.
Evet, şimdi bir de şu son salmamıza da bakalım.
Evet, burası da karışık.
Karışık derken mesela
Van var. Kaplama var.
Van olan hangisi? Şu.
Şey var, çirkin var, çirkin mavi.
Çirkin mavi ne ya?
Şu.
Ha şunu diyorsun. <laughs> Şey Vanlar
Onlar onlar e, erkekli dişili diye aldık ama ikisi de erkek çıktı.
Ka- ne kadar o?
yüz lira tanesi.
Tanesi yüz lira Vanların.
Bunlar e, şu ikisi anne kız, şey baba baba kız.
Baba kız.
E, anneler öldü.
Aa. Bunlar ne kadar?
Bunlar üç yüz lira ikisi.
İkisi de arka tepe değil mi?
Aynen. Pasta.
Şey mi? Ta- takımı mı üç yüz lira, adedi mi?
Pasta. Ehe. Takım üç.
Ya babalı kızlı vereceğim diyorsun üç yüz liraya. yüz elli liraya mı geliyor o zaman tanesi? Şu Arap. Ayna kuyruk Arap.
O da yüz lira.
Şu o araba ne o?
O da o da paçasız. O bakıcı.
He, kırmışlar mı onu postayla?
Evet, aynen.
Sanki değil mi? Evet.
Ama çok güzel yavru bakıyor.
O maşallah.
Tabii.
Evet. O da gerekli. Bir kümeste yavru bakan da gerekli yani.
Aynen aynen. Olması gerek. Tabii. Çılgın Mario.
Evet. Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Hayırlı işler olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
İyi pazarlar.
Ayağına sağlık.
Görüşmek üzere gene.
Eyvallah.